Türkiye'nin en yüksek kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nden herkese merhabalar sevgili kayak severler. Tarihlerimiz on altı değil on yedi Nisan iki bin yirmi ikiyi gösterirken Hüseyin Hocam'la birlikteyiz ve e, sezonun belki de son ottomanı mı olur? Geçenlerde de son ottomanı demiştim ama ta Nisan'a kadar uzadı. Hava da gayet güzel gitti. E, gayet keyifli. Özellikle dün on altısında inanılmaz bir e, güzel e, volkar vardı, pist vardı. Bugün biraz daha sertleşmiş. Hafta içi biraz daha rüzgarı gösteriyor. Ne, ne kadara kadar sezon devam eder sorusuna ise ben diyorum ki daha iki haftası var. Ee, en son sezon Tekir'de kapanıyor diye tahmin ediyorum dostlar. Hüseyin Hocam beni çekecek. Ottoman'dayız. Hadi ya Allah. Bis Hadi ya Allah bismillah diyelim.
Hadi hocam başlayalım.
Hüseyin Hocam bakalım beni nasıl çekebilecek?
Evet.
Evet, yorumu ona bırakıyorum.
Evet. Murat Anlı hocamızla birlikteyiz. Murat Anlı hocamızla. O bir efsane. Ottoman üç yüz, üç bin dört yüz metreden inişe başladık. Murat Anlı hocamız buradan doğrudan Hisarcık'a inerek kesintisiz dört buçuk beş kilometre kayak yapacağız. Hava sıcaklığı iyi, yerler hafif buz tutmuş. Ama bu bile Nisan'da kayak yapmanın tadını bize çıkartıyor. Hafta sonu Erciyes Kayak Merkezi'nin Instagram sayfasında.
Ekranı da takip et abi, ekranı.
Ekrana bakıyorum hocam. Erciyes Kayak Merkezi'nin Instagram sayfasında Divan ve Ottoman tesisimiz açıktır hafta sonu diye belirtmelerine rağmen, belirtmeleri sebebiyle biz de kayağa geldik. Ve Murat Anlı hocamız burada adeta pisin, pistin tozunu attırıyor, kar attırıyor her tarafa, görüyorsunuz. Borççuluk böyle olur. Board denince Kayseri'de akla gelen ilk isim Murat Anlı. O Erciyes Kayak Merkezi'nin belki yapamadığını yaptı. Bütün pistleri tanıttı. Bol karı tanıttı. Erciyes'te nasıl bir kayak yapılır onların hepsini tanıttı. Onun adı Murat Anlı. Google'a efsane yazsan efsane kayakçı Murat Anlı mı demek istediniz çıkar yani. O derece. Gel bakalım Murat Anlı. <laughs> Devam et hocam. Çekiyorum seni. <laughs> Benim de ilk defa bu dikliklerden bir video çekişim oldu. İnşallah düşmeyiz. İşte slalomlar. Bir borççu nasıl kayar? Ottoman'ın belki en tatlı yerindeyiz. Ottoman'ın diğer bir dikliğindeyiz şimdi. Çok leziz buralar. Çok taze.
Elin düşüyorsa elini bırak.
Yok yok hocam, sıkıntı yok.
İyi mi?
İyi iyi.
Elin düşebilir yani.
Elim üşürse durdururum zaten. Tamam hocam. Çok leziz. Pist çok taze. Sanki Ocak ayında acılarda kayar gibiyiz. Aylardan Nisan, günlerden pazar. Murat Anlı burada pistte bir tozunu attırıyor. Bize deli olan diyor, o bir deli abi. O bir çılgın kayakçı. Oo, yere de sürtüyor. O bir Erciyes sevdalısı. <laughs> O bir Erciyes sevdalısı. İşte hareket. Geliyorum. Biraz hızlanıyorum. İşte harekete bakın. Hareket yap abi. İşte. Murat Anlı. Belki sezonun son Ottoman'ında adeta.
İyi misin? Dinlenelim mi?
İyi hocam, iyiyim.
İstersen eldiveni takıp yani.
Tamam.
Devam.
Tutabilir misin hocam?
Ya.
Kaydı durdurmadım.
Öldürdün mü?
Aa, heh. Evet, devam ediyoruz.
Devam edelim mi, dinlenelim mi?
Devam edelim hocam, ben iyiyim.
Ya tamam hadi ben hadi.
Evet.
Kayıtta rakamlar devam ediyor.
Evet, altı dakika oldu.
Evet. Haydi bakalım. Gel bu abi.
<laughs> Gel bakalım Murat Anlı.
Benim de ilk uzun metrajlı kayak videosu çekimim. Evet, pistin biraz cıvıdığını hissedebiliyoruz ama bu gayet kayak için güzel. Çünkü soğuk rüzgar var. Murat Anlı biraz hızlandı. Evet. Şöyle borçlu düşse de borçlu düştü filan desek. Huu, Murat Anlı. Buradan Cemal abime, Levent abime, Yunus abime hepsine selam gönderiyorum. Murat Anlı'yla bu videoyu çekerken değerli hocalarımın hepsine selam. Şimdi ben nasıl mı öğrendim kayağı? Ona girelim. Kendimden bahsedeyim. Ben bu yıl YouTube videosu izleye izleye kendi kendime öğrendim. Murat Anlı'nın bütün pist videolarını izledim. Hangi pistten kayabilirim? Artık üçüncü günde Keven, beşinci günde Ottoman kaymaya başlamıştım. Yanıma bazen çılgın adamlar denk geldi. Kayakçılar. Onların sayesinde çılgın gibi kaydık. Ve böyle biz de kendi çapımızda kayağı öğrendik. Ha, Murat hocamla burada daha çılgınlığa girdik. Evet, burada ben biraz yavaş gideceğim. Woo! Buralar sakat. Taş var.
Yoruldun mu?
Hafif yoruldum.
Dinlenelim.
Tamam.
Kayıtta kırmızı yanıyor.
Evet, Murat Anlı hocamızla ufak bir mola verdik. Şimdi yeniden
Eldivenlerimizi bağlıyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım, deme takalım.
haydi bakalım Demet Akalın dedi Murat Anlı. Ve Kayseri'nin Erciyes'in efsane ismi.
Oo. Kar çok leziz, çok taze. Murat hocamız slalomlarını yapıyor. Adeta Erciyes'te ben buradayım diyor. Bu kayak sezonu bitmez diyor. Buralarda zaman zaman taşlıklar var artık. Oo. Erciyes'te muhteşem bir gün yine. Hava kapalı, soğuk rüzgar esiyor ama ama kayağın tadı bir başka. İyiyim hocam, sıkıntı yok, devam. Murat Anlı'yla Erciyes'te kayak keyfi. Murat Anlı'ya takılabilmek için çılgın olmanız yeterli. Herhangi bir para almıyor. Birçok YouTuber'dan daha iyi tanıttı. Öyle. Saçma sapan YouTuber'lara gerek yok. Murat Anlı Erciyes Kayak Merkezi'ni bir Erciyes sevdalısı olarak tanıttı. Öyle YouTuber Erciyes'te şu yapılır bu yapılır. Ya arkadaş, Murat Anlı'yı izle. Murat Anlı sana her şeyi anlatsın. Nereden ne kiralanır? Nerenin fiyatı ne kadar? Ne kadar uygun? Adam hiçbir reklam karşılığı yapmıyor. Herhangi bir şey yapmıyor. Sadece Erciyes'e ne kadar daha turist gelir. İç turist, yerli turist. Daha nasıl Erciyes Kayak Merkezi keyifli olur? Onun derdinde. Buralar biraz taşlık, buralarda yavaşlayacağız.
Erciyes'in bütün pistlerinin videosu var. Erciyes'in bol karlarının videosu var. Yani Erciyes'e mi geleceğim? İzle Murat Anlı'yı. Murat Anlı sana göstersin. Ben öyle öğrendim bütün pistleri. Ondan dolayı Murat Anlı'ya teşekkür ediyoruz. Ve Hisarcık'a geldik artık. Hisarcık. Çılgın abimizi çekebildik. Düşmeden çekebildik. Evet, zormuş. GoPro olmadan cep telefonuyla öndekinin videosunu çekebilmek ama bunu da yapabildik. Buralarda artık piste, buralarda yapışıyor ayağımıza. Burası iki bin iki yüz metre. Hocam öne geç. Bir çılgın duruş yapacağım. Woo! İşte.
Hüseyin Hocama çok teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık, diline sağlık. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan Hüseyin Hocama teşekkür ediyorum. Efsane çekti. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Bizi izlemeye takip edin. Ben de her YouTuber'cı gibi diyeyim. Bizi izlemeye takip edin. Oh yeah. <laughs> Ha bir de İngilizce prezentasyon yapayım. This video is uh, from Ottoman slope to Hisarcık slope, and it's nine minutes almost, no, eleven minutes, yeah. And we were skiing with the Mister Murat Anlı. He is the one of the legend of the Erciyes Ski Center, and he's absolutely great. And just follow him and his videos, and uh, you can and you can know lots of things about the Erciyes mountain and ski slopes. Thank you for your attention. Just follow him. Bye bye.
Harika abi ya. Efsanesin var ya. Eyvallah abi, çok sağ ol.